Bir il başkanlığı. Burası. Arabalar ya. Cumhuriyet'in Kuruluş Partisi.
Ya ilçe başkanı.
Çıkacaksınız.
Ya böyle diyor, çıkamaz artık.
Evet, geri gelin. Biraz geri gelin. Siz çıkarsanız arkadaşlar, güvenlik arkadaşlar.
Arkadaşlar, sevgili dostlarım.
Gürsel Bey, beş dakika bekleyebilir misiniz? Şurayı düzenleyelim.
Arkadaşlar biraz açılalım. Biraz açılalım.
Kongresi toplanması yönündeki girişimi nasıl buluyorsunuz efendim? Nasıl yorumluyorsunuz?
Sevgili arkadaşlar.
Açma imkanımız var mı şuraya? Açalım
Birazcık alan açalım arkadaşlar. Birazcık alan açalım.
Çıkın geri. Geri çıkın.
Daha net bir Sayın Gürsel Tekin.
Geri çıkın biraz.
Arkadaşlar, öncelikle arkadaşımın sorusuna cevap vereyim. Biz daha iyi oturmadık. Önümüzdeki günlerde bu talep geldiği zaman bu talep Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüne, anayasasına uygunsa biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin anayasasına, tüzüğüne uygun isimler olarak gelmişiz buraya ya. Kim bizle bunu bunu başka düşün, türlü düşünebilir? Burada çokça gazeteci arkadaşlarım tanır. Ben siyasette delege tarafı, o tarafı, bu tarafı olmuş bir insan değilim. Burada sorunları çözmek istiyoruz. Bu sorunları kardeşimizle çok rahatlıkla çözeceğiz. Ama şimdi tabii bir öfkeli bir durum var. Öfkeli durumun nereden kaynaklandığını, Cumhuriyet Halk Partililerden kaynaklanmadığını biliyorum.
Onun için iki gün sonra biz kardeşlerimizle yan yana dururuz, kucak kucağa oluruz, bu sorunları çözeriz. Hiç merak etmeyin.
E, Halk T V'de e, C H P kanadından bir açıklama yapıldı.
Yeter çocuklar.
E, iktidara yakın bir ağızla konuştuğu e, söylendi. Sizin bu konuşmanızı buna e, yorumladılar. Ne söylersiniz?
Valla onu hangi arkadaşımız söylemişse arama motoruna girer. İktidarın imar çeteleriyle, beton lobileriyle, ihale çeteleriyle herhalde tek savaşan Gürsel Tekin'dir. Onun için kimin ne dediğinin önemi yok. Kimin ne yaptığının önemine bakın kardeşim.
Efendim, polisle girme ifadesini kullanmıştınız ama yoğun bir gaz kullanıldı Cumhuriyet Halk Partileri burada ve hem arka taraftan hem ön taraftan çevik kuvvet grupları gaz kullanarak dağıtıldı.
İtiraz etmiyorum hiç. Arkadaşlar, bak arkadaşlar, biz, biz hukuken göreve gelmiş bir heyetiz. Bir, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, yedi gün bütün temaslarımız işte bu olumsuzlukların olmaması için çaba sarf ettik. Olmadı, ne yapalım kardeşim? Bunun sorumlusu ben değilim. Ben herhangi bir teşkilatı, herhangi bir arkadaşımı aman çağırın gelin, hayır biz nereye gidiyoruz? Tam tersine Yok. Geleceğiz, partimizdeki arkadaşlarımızın uğramış olduğu hukuksuzlukları gidermek için geldik. Tamam arkadaşlar, yeter, yoruldu.
Eyvallah.
Sakin, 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 sakince, yanımda sakince. İşine devam ediyor. Söylediği sakince bekle.
Başkanım.
Yani bu şekilde sakince.
Dur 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 dur.
Bir müsaade edelim. Benimle gel. O siviller benimle gel. Benimle gel. Yanına da alsın bir kısım. Bir kısım arkadan alsın ya arkadan. Bir kısım benimle gelecek. Benimle gel. Getir. Gel Devran. Benimle geliyorsunuz.
Göremiyorum.
Gel.
Evet, Gürsel Tekin'in bir açıklama daha var. Onları da ekranlara taşıdık. Şu an dakikalar sonra İl binasının içerisine girecek. Kendisinin defaatle dile getirdiği şey şu: ben kayyum değilim. Ee, beni bu halk seçti, seçmen seçti. Ee, kimse bana kayyum muamelesi yapamaz şeklinde çarpıcı açıklamaları oldu az evvel. Ve neden tepki gösterdiklerini de anlamış değiliz. Fenerler Parkı
Gürsel Tekin içeriye girdikten sonra da kendisi öncelikle görüşeceğini ifade etti.
Gürsel Tekin şu anda bir taraftan da
Şu anda da kapı önünde beklemeye devam ediyor. Tamam. İçeriye kadronun girmesi lazım. Böyle durursak şey giremeyecek.
önünden yayını yapmayı sürdürüyoruz.
Az şöyle açmamız lazım.
Kameraman arkadaşım.
Anlaşılmıyor. Şuradan yandan siz değil. Hayır hayır onlar değil. Dışarıdan kadro yapılacak. Kadro gelsin şöyle.
E, onlarla kucaklaşmaya geldiğini, çay içmek istediğini ifade etti.
İfadelerinde bulundu kendisi.
Ancak burada kendisine karşı sloganlar duyuldu. Bu sloganlar eşliğinde bir görüntü karesinde sesi fırlatıldı.
Şu an hala heyetiyle binanın önünde
Bırakın arkadaşlarım ne yapıyorsa yapsın cevabını verdi Gürsel Tekin e, ve e, buradan bu noktaya kadar geldi.
kararlı bir duruş sergiledi ve İçeriye girmesini bekliyoruz. Yoğun bir kalabalık var.
Uzun yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet verdiğini belirterek partinin taşıdığı sıkıntıları kontrol altına almak ifade edildi.
Ziyaretçiler İl Başkanlığı önüne gelmiş durumda. Tabii buradaki kalabalık
Mahkeme e, salonlarından çıkarmak için buradayız, görevimizin başındayız ifadesini e, kullandı.
daha önceki yayınlarımızda gösterdiğimiz e, içerideki insanlar
Tabii tepkiler vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri burada kapının başında beklemeye devam ediyordu.
Gürsel Tekin de
E, kendisi e, buraya geldiğinde onları göremedi ama ancak şu anda
Mustafa abi, başka var mı?
dışında yolda başlayan basın açıklamasının ardından
içeride e, giriş için hazırlıklar yapılıyor. E, bekleyiş uzun dakikalardır burada devam ediyor. Biz de kendisine sorunlarımız ölçüde bir takım soruları merak edilenleri sormaya devam edeceğiz.
şu anda da kapının önünde içeriye girmeyi bekliyor.
E, ki e, şunu ifade edelim.
Tabii şunu göstermiş olmak ee, Özgür Çelik'in polis zoruyla çıkartılmasına
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden bir açıklama yapıldı. Tarafsızım ifadesini kullanıyor ama tarafsız olmadığını ifade etti Cumhuriyet Halk Partisi kendisine yönelik.
bizim arkadaşımız aynı partiliyiz.
Bunu sorduğumuzda da açıkçası cevabı yine e, bu anlamda kimin kim olduğunu herkes biliyor çerçevesinde, tırnak içerisinde e, cevabını verdi.
İfadesini de kullandı. Polis zoruyla dışarı çıkartılmasını biz de bekleyeceğiz dedi Gürsel Tekin.
Bunu da ifade etmiş olalım. Çok daha fazla soru sormak istedik ancak şu an e, yeterli olduğunu e, ifade etti ve bekleyişe devam ediyor.
Tabii şu an burada etrafta
Bizler de an be an sıcak dakikalarda e, şimdi e, bunu devam ediyoruz. Ama e, sonu almayacağını ifade etti. Bekleyiş sürüyor. Ve
polisleri de takip ediyorum. İçeriye girmeye devam ediyorum. Evet, şimdilik sözü tekrardan size bırakalım. İçeriye giriş yapıldığında tekrardan buradaki
Şey hangi?
Ses duyulmuyor.
Buradan böyle içeri.
Ağzından nefes al, burnundan değil. Ağzından. Ha, sadece ağzından al. Çok ufak ufak al. Derin, derinden vur. Sinüslerinizi hep boşalt işte, ne kadar güzel.
Yakar gözlerinizi yakar, yanaklarınızı yakar.
Aynen. Hafif nefes al. Hafif al. Derin değil.
Tamam, Gökhan çıksın görürlerse diye.
Gürsel Tekin dışarıda ha. Geliyor.
İçeri girebilirse geçeceğiz. Düşüyorum. Kullanmıyorlar değil mi? Bir baksana. YouTube'a baksana. Benim telefon şarjım bitti.
Alıyorlar mı?
Nereye? Nereye? Çık, çıkmıyorsunuz değil mi? Mas- maske var mı? Basın beraber biz de.
Arkadaşlar burayı tıkamadan.
Gel benimle.
Bak çıkışlara.
Basın mı?
Köşeye doğru alalım.
Tek kişi kaldı.
Haberci hariç şu an sivil yok mu şu anda burada? Sivil vatandaş yok mu şu anda burada? Tamam.
Bir müsaade eder misiniz?
Buyurun, beraber geçelim.
Ya Çağatay, odaya gelip çattı da
Ben alırım, ben alırım.
Ha, batarya, batarya.
Alo.
Ben alacaktım da yeni çıktım ya şeyden.
Boşaltıyorlar.
Niye çıktım?
Boşaltılıyor bina. Basın mensupları var sadece. Alo. Yani temizliyorlar şu an barikatları. İçeridekileri şey yapıyorlar. Biz girişe Evet. Abi ikinci katı hemen aldım. Ben şimdi aldım. Keşke ben aldıysam görmedim. Kendim aldım direkt. Görmedim bile. Üç dört tane vardı. Sen aldın sandım çok. Eyvallah. Alırsın ama orada şey var. Şey yapmıyor.
Bir tane yeter ya.
Keşke ben aldıysam görmedim. Kendim aldım direkt. Görmedim bile. Üç dört tane vardı. Sen aldın sandım çok. Eyvallah. Alırsın ama orada şey var. Şey yapmıyor.
Bir tane yeter ya.
Yok.
Dışarıda bir hareketlilik var. Buraya geliyor.
En fazla iki kere kanka. Ben şurada bile de Yapacağım abi.
Geri gelsene. Takipte çıkalım.
Olmaz. Nereye makama? O zaman makama bir basın mensupları bir çıksın. Bizi yönlendirirlerse.
Bir şekilde, bir şekilde vatandaş tekrar orta gaza gelir. Hadi hadi hadi. Açıkçası kalabalık ve yoğun bir ortamda bizler de görevimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Öyle ki e, girdiği ilk andan itibaren sert ve e, tepkiler vardı. Tepkilere rağmen e, konuşacağını, beraber çalışacaklarını ifade etti. İfadelerini de bizler de yayınımıza e, sürdürüyoruz. Şimdi e, uzun bir süredir bekliyor. E, kendisi e, Asliye Mahkemesi kararı sonrası verilen, evet, kırk beş Asliye Hukuk, kırk beş Asliye Hukuk Mahkemesi.